Bu bir sunta üzerine deneme. Sadece inşaatta bulduğum bir suntada ne çıkacak diye baktım. İnanılmaz güzel dokuları var. İlginç bir şey oldu ama denemeye devam edeceğim. Çünkü olanakları ancak bir şeyler yaptıktan sonra görebiliyorsun. Ee, değişik bir çalışma oldu. Zevkli de ve konuya da uygun hale gelebiliyor dokular. Evet, beğendiğim bir resim oldu. O daha önceki sergiden Mavili Kadın, onun ikincisini de yaptım. Bu da Filistinli bir çocuğun yıllar önce, yıllar önce değil, belki dört beş yıl önce bir İsrail askeriyle abisi tutuklandı diye konuşmasını görünce bu, bu çocuğun bir resmini yapmalıyım demiştim ve biz bir korku çağı yaşıyoruz. Onun resmini. Bunlar son dönem. Bütün renkler kirlendi, bari beyaz olsun diyerek e, şey, böyle beyazı daha fazla olan, daha grafiksel ağırlıklı resimler oldu. Bu da ne? Belki serginin en neşeli görünen resmi, renkleri bu kadar çok fazla renkli. E, onunla da farklı bir şey denemek istedim. İyi bir şey çıktı sayılır. Evet. Bu da son çalışmalarımdan beyazlı olan. Diğeri de Bilgelik diye daha önceki sergiden bir resim. Bu da Biennale gönderdiğim resim ve de şey, yapay zeka ile ilgili
Hmm.
farklı yorumları. Çok az kullandığım bir renk skalasıdır bu. Ve şey oldu, aydınlık bir resim oldu aslında.
Ellerinize sağlık.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.